Yapı dekorasyon hakkında merak edilen her şeyi işletmeci Atakan Çay anlatacak az sonra.
İyi ki varsınız stüdyolarımızda. Bu kez işletmeci Atakan Çay'ı ağırlıyoruz. Hoş geldiniz Atakan Bey.
Hoş bulduk Özlem Hanım.
Nasılsınız?
İyiyim, teşekkür
İşler yoğun, koşturmaca.
İyiyim, teşekkür ederim. Sizler nasılsınız?
Çok teşekkür ederiz. Biraz kendinizden bahseder misiniz?
Hayatın dekorasyonunu yapıyor.
Tam onu diyecektim ben de ama istedim ki Atakan Bey
Aynen hayat.
Evet.
kendi anlatsın.
Ee, Kastamonu Çatalzeytin doğumluyum. İstanbul'da ikamet ediyoruz. Yaklaşık on yıldır bu sektörde dekorasyon, yapı dekorasyonu üzerine e, iç dekorasyon, dış dekorasyon tamamıyla e, baştan sona ev tadilatları, dekorasyon e, tarzı işler sıfırdan.
Bu sektör dediğimiz nedir? Onun altını çizin. Yapı dekorasyon. Bu sıfırdan alınmış evler için mi yoksa evimi değiştirmek istiyorum. Ben mesela on yıldır oturuyorum ama sıkıldım, evi artık bir değiştireyim istiyorum.
Ya bir iç mimar edası. Şimdi iç mimarla birlikte mi çalışıyorsunuz?
Hı.
İç mimarla birlikte çalışıyoruz. Hem iç mimarlarımız var çalışan, e, hem sıfırdan imalat yapıyoruz hem de e, eskiyen, evet eskiyen evlerin tadilatlarını, yenilikleri, e, değişiklikleri sağlıyoruz.
Ha, imalat da var. Yani konforlu hale getiriyorsunuz, yeni şeyi uyguluyorsunuz.
Hem aynen hem hem yapım malzemeleri satış mağazamız var, hem uygulama ekipman ekibimiz var, profesyonel ekibimiz var. Yani hem satıyoruz hem yapıyoruz.
Bunu İstanbul içinde mi yapıyorsunuz, tüm Türkiye'ye yapıyor musunuz?
Şu anda ilk etapta İstanbul genelinde çalışmalarımız var ama ileriye yönelik tabii Türkiye geneline yayılmayı hedefliyoruz.
Tabii buraya gelmeniz böyle hedefinizin büyük olduğunu gösteriyor değil mi?
Evet, aynen öyle. Zor bir iş mi?
Evet.
Yani severek yaparsanız zor değil.
Yani çünkü herkesin hayalinde canlandırmış olduğu bir şey vardır mutlaka.
Yani
Siz de onun aynısını yapmak için.
şimdi bu meslek
Harika yakaladınız.
Ama öyle yani memnun etmek zor.
bu meslek bize dededen, babadan miras kalma bir meslek. Yani bunu çocukluğumuzdan beri severek bu işin içindeyiz. Zaten bir işi severek yapmazsanız o işte başarılı olma şansımız yok.
Hı hı.
Yani dilediğiniz üzere.
Tamam, seviyorsunuz da karşı tarafı mutlu etmek nasıl <laughs> olacak?
E, ya biz sevdiğimiz işi severek yaparsak zaten o işe sevgini verirseniz zaten karşı taraf ister istemez memnun etmek zorunda kalıyorsunuz ve memnun ediyorsunuz.
Siz seviyorsunuz, orası tamam. O zaman o iş güzel olur diyorsun.
Karşı taraf gözünü yumuyor, siz yapıyorsunuz, açıyor. Öyle mi oluyor? Yoksa siz karşı tarafla oturup bir masaya sizin evi böyle dekore edelim ya da o sizden bir şeyler istiyor, onları üretebiliyor musunuz?
Şimdi e, ilkten müşterilerimize gittiğimizde e, biz seçenek sunuyoruz. Her bütçeye uygun veya nasıl bir şey istiyor kafasında canlandırmasını sağlıyoruz. Bunu bilgisayar üzerinde çizimlerini yapıyoruz, iç çizimlerini. Ee, örneğin duvar kağıdı mı yapmak istiyor, evinde ne bileyim led tavan mı yapmak istiyor, nasıl bir değişiklik yapmak istiyor. Bunun önüne seçenekleri sunuyoruz. Zaten evin bitmişini e, bitmeden önce görüyor müşteri.
Aa.
Şimdi hangi seçeneğin evinde olacağını boya rengine kadar, yatağın örtüsüne kadar hepsini tabii teslim etme.
Bir de teslim etme süresi de çok önemli. Çünkü kişi belki de evine giremeyecek o yapım aşamasında.
Yani evet. Yani ilerleyen zamanlarda farklı bir e, bu alanda çalışmalarımız da olacak ama e, şu anda en kısa sürede müşteriye evi e, teslim etmeyi hedefliyoruz.
Değil mi?
Hı. Renk seçerken, müşteriye sunarken renklerde örneğin profesyonellik gösteriyor musunuz?
Şimdi renkler ve zevkler tartışılmaz. Şimdi e, biri siyah sever, biri beyaz sever.
Tartışılmaz ama işte
Yani biz ne kadar da önersek müşteri hani kendi bildiğini okuyor bu konuda. E, o konuda renk konusunda pek takıntımız yok.
kişi ne isterse, nasıl isterse.
Kişi ne ister?
Ama tabii bu hayal gücüyle alakalı. Bir de kişinin kendini nasıl iyi hissettiği, yani o yaşayacağı bir yer oluyor sonuçta ve sürekli kendini eve girdiği zaman huzurlu ve mutlu hissettiği bir yer önemli. Hani bu dediğim misafirliğe gitmiyorsun ki, evinde sürekli yaşadığın bir yer. O gerçekten farklı. Ama mesela şey oluyor mu? Şimdi dediğiniz gibi siz daha önceden bitmiş halini gösteriyorum diyorsunuz.
Evet.
Diyor ki aslında diyor şöyle bir balkon yaptınız ama diyor sonra diyor benim fikrim değişti diyor. Onu biraz da böyle yapabilir miyiz diye. Tekrar tekrar fikir değişiklikleri oluyor mu?
Değişiklikler illaki işin içine girdim mi, e, örneğin banyosunu büyütmeye çalışıyor.
Hı hı.
Ne bileyim yatak odasını biraz daha genişletmeye çalışıyor veya yatak odasına ebeveyn banyosu istiyor. Ne bileyim veya işte ayrı bir pano çalışması istiyor, ışıklandırma çalışması istiyor. Bu değişiklikler de tabii müşterinin isteği doğrultusunda. Sonuçta bu tadilatı her zaman müşteri evinde yapmıyor. Yani yapmışken bunu e, hani müşteriye bu konuda yardımcı oluyoruz.
Hmm.
Hani müşterinin müşteri veli nimettir. O konuda müşteri memnuniyeti bizim için e, en önemli noktalardan bir tanesidir.
Ya şu hani odalara yapılır ya, şöyle köşelere şöyle üçgenimsi bir şey korlar böyle.
L E D, L E D tavan çalışması.
Ya ben onu hiç sevmiyorum yani, bunu bu hala devam ediyor mu böyle, yapılıyor mu her eve?
Evet, hala da yaygın.
Hatta eski avize sistemi hiç yok gibi bir şey artık yani neredeyse.
Ee, o ortaya göbek şekilleri var, gergi tavan çalışması var, cam tavan modellerimiz var. Yani e, yenilikler, evet hayal gücü şimdi zevk meselesi bu, tarz meselesi.
Bu hayal gücüyle, istekle alakalı.
İnsanlar bazı mesela çok boğuk tavanı seviyor, bazısı sade tavan istiyor.
Tabii.
Yani bu müşteri,
Kimisi çok ışıklı salon istiyor, kimisi karanlık istiyor. Herkesin zevkine göre.
herkesin zevkine göre çalışmalarımız var.
Kullanım şekli, rahatlığı.
Yani iç dekorasyon üzerine zaten e, showroom'umuzda her türlü çalışmaya uygun var. Yani sade tavan da var, e, L E D tavan çalışmalarımız var, gergi tavan çalışmalarımız var. Yani iç dekor üzerinde bütün çalışmaları sağlıyoruz.
Evet, son, sınırsız bir dünya bu hocam.
Evet.
Teşekkür ediyoruz.
Ben çok şunu merak ediyorum ama oda içerisindeki ışıklandırma psikolojimizi etkiliyor mu?
Hı hı.
Bu konuda gerçekten bilgisi olan psikoterapist varsa dinlemek istiyoruz.
Bu o başka bir konu.
Ayrı bir konu istiyoruz, buradan duyuralım yani.
Anladım. Tamam, peki. Teşekkür ediyoruz Atakan Bey efendim verdiğiniz
Evet.
Ben teşekkür ederim.
bilgiler için.